Hocam peki bir kez virüs bulaştı, iyileştiniz. İkinci bir kez virüs bulaşırsa yine hasta olma ihtimaliniz var mıdır?
Şimdi az önce de bahsettiğimiz üzere burada asıl olan kritik nokta sizin bağışıklık sisteminizin gücü. Ne kadar güçlü olduğu veya zayıf olduğu burada önem arz ediyor. Dolayısıyla siz bir şekilde enfekte olmuşsanız, semptomatik veya asemptomatik bu süreci geçirmişseniz, yani ne demek? Asemptomatik hiçbir belirti vermeden az önce bahsettiğimiz bağışıklık sisteminiz bu virüsü yenmiştir veya belirti vererekten, işte belirtileri konuşacağız. Ateş gibi, öksürük gibi, nefes darlığı gibi bir takım hastalık semptomları ortaya çıkıp, yani siz hastalandınız, hatta belki hastanede yatmanız gerekti ama sonrasında iyileştiniz. Dolayısıyla burada şunu bilmek gerekiyor. Sizin bağışıklık sisteminiz bu hastalığı yenmiştir, bu virüsü yenmiştir. Dolayısıyla virüs proteinlerine karşı antikor oluşturmuştur. Antikor nedir? Virüse karşı silahtır diğer bir deyimle. Dolayısıyla ikinci bir kez siz aynı virüsle karşılaştığınızda sizin vücudunuz o virüsü daha önce gördüğü, yendiği ve tanıdığı için ve antikor ürettiği için, hazır cephanesi de olduğu için ikinci bir kez karşılaştığında o virüsü çok daha rahat bir şekilde alt edebilecektir. Dolayısıyla siz bir defa o virüsle karşılaştınız, bir şekilde o süreci geçirdiniz. İkinci bir kez karşılaştığınızda bir daha hasta olma ihtimaliniz çok yok. Olsanız dahi çok hafif belirtilerle bu süreci geçirme şansına sahipsiniz.